Yine tezgahtayım. Bundan yıllar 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 önce. Bir Amerikalı bakıyor. Baktım, baktım Amerikalı. Hello, merhaba. Please come here next to me. Lütfen yanıma gelin. These are the wooden rosaries. Bunlar ağaç tesbihlerdir. If you use it, it will become more shiny and after one year the color is the brown. Eğer bunları bir yıl çekerseniz şöyle parlar, böyle renk değiştirir, böyle kızar anlattım. Ver bir tane verdim. Böyle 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 bir şeyler yapıyor. Dedi Müslümanlar ne diyor? Dedim la ilahe illallah. Dedi what does mean la ilahe illallah? Ne demek la ilahe illallah? Dedim there is God, God. Tanrı yoktur. There is God suddenly Allah. Yalnız Allah vardır. Allah in all the Germany people heart. Alman halkının kalbindedir. Allah in all the American people heart. Amerikan halkının kalbindedir. Allah in all the Turkish people heart. Türk halkının kalbindedir. Ayağa kalktım. Boyum 1 metre 95 santim. Yumruğumu sıktım ve kalbine vurdum. Allah in all the everybody people heart. Bütün insanlığın kalbindedir. O mana öyle mi? Şimdi başladı Amerikalı. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Aa dedim baktım ulan Müslüman mı? Dedim ha Müslüman olmak istiyor galiba. Dedim please sit in front of me. Sen buraya otur. Just a minute wait, bir dakika müsaade. Fırladım gittim caminin arkasından Kur'an satımda satılıyordu. Kur'an tevafuk o ya. Kur'an ve İngilizce manası. Bir de peygamberin hayatı. İki kitap aldım buna hediye ettim. Diyeceksin ki peygamber hayatını niye veriyorsun? Peygamber hayatını bilmeyen Kur'an'dan bir şey anlayamaz. Bu aldı gitti. Aradan 6-7 sene falan geçti. Biri geldi. Aleykümselam abi. Sarıklı, sakallı, cübbeli, sarıklı, sakallı, cübbeli, aleykümselam canım. Hoş geldin. Bir dakika müsaade edin. Sarıklı, sakallı, cübbeli biri geldi. Lan baktım, Esselamu aleyküm diyor bana. Aleykümselam ve rahmetullah. Beni tanıdın mı diyor. Yok dedim, tanıyamadım. Ben dedim Mr. Flaka. Ne? Şimdiki adım benim Mr. Selman. Müslüman oldum. Ben şimdiki adım Mr. Selman. Senin vermiş olduğun o kitapları. Aa baktım o. 6, 7, 8 sene önceki o. Yanında da iki kız çocuğu. Tesettürlü uzun uzun. Aa dedim Selman ya sarıldım buna. Koklaştık, seviştik. Aa, çok sevindim, Müslüman olmuş. Ben dedi Amerika'da bir gazetenin köşe yazarıyım. Yazdığım köşe yazıları sayesinde yüzlerce insan İslam oldu. Fakat şimdi o bana vuruyor. Biraz önce ben vurmuştum ya. Ayağa kalkmıştım, yumruğumu sıkmıştım, kalbine vurmuştum ya. Şimdi o bana vuruyor. Diyor ki ama diyor ben Müslüman oldum elhamdülillah. Senin verdiğin kitapları inceledim ve İslam oldum, Müslüman oldum. Ama sizin içinizde yaşasaydım, sizin içinizde yaşadıktan sonra sen bana İslam olur musun, sen bana Müslüman olur musun deseydin asla olmazdım. Çünkü hiçbirinizin hayatının İslam'la uzak yakın alakası yok. Selamun Aleyküm, hayırlı günler.
Aleykümselam.